Döşeme kalıp bitti. Sonunda. Zaten paydos saati geldi. Bütün dayamalar, takviyeler tamam. Yamalar falan da yapıldı. Asansörün etrafı da çevrildi. Burası normalde kiriş. Aslında bunun yirmi santim aşağıda olması lazım. Şunun gibi. Şöyle göstereyim. Şurası gibi. Taban olması lazım aslında. Kolon olduğu için şunun gibi aslında açık olması lazım etrafını çevirmemiz için. Ama biz bize biraz kolaylık olsun. Etrafını çevirelim. Hemen bitsin diye. Bir de öbür türlü biraz sıkıntılı oluyor. Şişme falan da olabiliyor. Ciloz atmak lazım. Çok fazla uğraştırdığı için biz pratik olsun diye böyle yapıyoruz. Direkt hemen ortaya bir döşeme. Bize kolaylık olsun diye. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle bir ortaya üstte bir birkaç parça koyuyoruz döşeme gibi. Kanatla çeviriyoruz. Normal dış kanat gibi. Çok daha pratik, kolay. İçine de malzemeleri koyuyoruz. Fazla olan malzemeleri. Yarın bunların takviyeleri olacak. Şuradan şuralara şöyle göstereyim. Şurada böyle komple tel takviye yapacağız. Şu dışarıdaki dayamalar, bunlar pek iş görmüyor. T direkt ama yine de esneme oluyor. Bir de yarın merdiveni yapacağız. Etrafını çevirdik. Kanatları bitti. Karesini ortaya çıkardık. Yarın içini yapacağız. Izgaralar, döşeme. Ondan sonra demir rıhları falan da çakarız. Yarın görüşürüz o zaman. İnşaatta son durum bu. Bir de şöyle göstereyim. Şunu da unutmadan. Normalde birçok kişi böyle asansöre demir atmıyor. Biz tabloyu atarken şuralarda ortalama, mesela şuralara falan, asansör oradaysa orada kuracaksak şuralara falan eğimi biraz düz olsun diye buralara bir kanca atıyoruz. Bir dahaki üst katta döşemenin içinden asansöre bağlıyoruz. Bazen çok fazla ağırlık biniyor asansöre. Bu beş on çok sağlam olmuyor. Birçok kişi sadece beş on bağlıyor. Aslında hiç sağlam değil. Hemen devrilip gitme ihtimalleri var.
Ve şu detayı da göstereyim. Bunu bu tarafa bağladığımızda, şöyle asansöre bağladığımızda buradan da şu beş onu aslında buna çakmışız. Buradan da aşağı o dipteki beş on var ya, onu da dış kanada çakıyoruz. Şu mayaları kalkmasın diye. Asansör yan yatmasın diye. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.